Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Sevdalı İşler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sevda Tapramaz ben. Nasılsınız hanımlar? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle beraber farklı, güzel bir model yapacağız. Umarım beğenirsiniz ve sizler de benimle beraber modelimi denersiniz. Modelimin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Abone olduktan sonra da yan taraftaki zil sesini aktif hale getirirseniz eğer yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bu kısa bilgileri verdikten sonra iplerimi şöyle geriye alayım. Yeşil ipimi takıyorum. Eşarbımın kendi rengiyle zürafasını yaptım. Şu şekilde. Şimdi yeşil ipimi alayım. Şuradan herhangi bir zürafama tutturayım. Bismillahirrahmanirrahim deyip işimize başlayalım. İpimi tutturdum arkadaşlar. Bir tane zürafamı bırakıyorum ve yan taraftaki zürafama ip atıyorum. Tekrar geri geldim. Şu alttaki başlangıç ipini de içine alıyorum. Orada çirkin bir görüntü olmasın diye. Ve buraya küçük bir pırpırla modelimize başlıyoruz. Pırpırımı yaptım. Tepesine çıkıyorum. Buraya tekrar küçük bir pırpır daha yapıyorum. Şu şekilde. Aşağıya iniyorum. İpim büyük oldu. Bunu bir tık küçültüyorum. Tekrar atmış olduğum ipin üzerine geliyorum ve buraya aşağıdaki pırpırımla eşit boyutta bir pırpır yapacağım. Şu şekilde. Tekrar aşağıya indim. Üzerine çıkıyorum. Bir yaprak daha yapıyorum. Aşağıya inişlerimde hep bir tık bol ip bırakıyorum. Yukarıya çıkarken düz bir ip atıyorum. Ve 4. Son bir kez daha yapıyorum. İpim yine büyük oldu. Onu biraz daha küçülteyim arkadaşlar.
Ve bir pırpır daha yapıyorum. Şu şekilde 5 tane yan tarafında 5 pırpırlı bir yaprak yapıyorum. Aşağıya indim. Buraya şimdi çiçeğimi yapacağım kısmı yapıyorum. Küçük bir pırpır yaptım. Üstüne çıkıp hemen çok büyük ip bırakmıyorum aşağıya inerken. Şu şekilde yine aynı bir pırpır yapıyorum. Üstüne geldim ve yine şu şekilde aşağıya indim. Böyle yapraklı bir kısmımız var. Hemen alttaki zürafaya batıyorum. Farklı bir ara yapacağız. Hem aramız hem de çiçeğimiz birazcık farklı. 3 4 5 6 7 8 9 tane zürafa yaptım. 10. zürafamı şu şekilde yapıyorum. Bir küçük pırpır şeklinde yaptım. Tepesine geliyorum bakın. Ve buraya yine pırpır yapacağım. Yandaki zürafama iniyorum hemen. Yine buraya batıyorum. Ve buraya da yine bir tane pırpır yapıyorum. Yine yan tarafa geldim. Şu şekilde.
Ve buraya bir pırpır. Buradaki pırpırlarımın boylarını eşit yaparsanız gayet hoş gözükür arkadaşlar. Her zürafaya batıyorum. Zürafa atlamadım ben. Eğer sizin zürafalarınız daha sıksa birer tane atlayabilirsiniz. Ama en ideali, güzel olanı bu şekilde atlamadan yapmak. Bu şekilde. Gayet güzel, zevkli, hızlı ilerleyen bir model arkadaşlar. Ben arasını bu şekilde yaptım. Ama siz dilerseniz tabii ki arayı da değiştirebilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize kalmış bir model. Bu şekilde aramıza devam edelim. Buraya ben bir yaprak daha yapayım modelimizin net anlaşılması açısından. Daha sonra çiçek kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde yeşil yaprak kısmımı ve aramı hazırladım. Şimdi hemen krem rengi ipimi alıyorum. Buradaki birinci kısmıma ipimi tutturuyorum. Hemen yan taraftakine de. Evet arkadaşlar, buraya ip atıp bir köprü oluşturduk. Yuva yaptık. Geri geldim. İçerisine bir tane sıfır zürafa yapıyorum. Daha sonra bunun içine şu boy pırpırlar yapıyoruz. İğnemle pırpırımın boyutunu ayarlıyorum. Şu şekilde sıkıştırmadan önce daha sonra sabitliyorum. İğnemle boyutunu ayarladım. Sabitliyorum. Bu şekilde yaparsanız pırpırlarınızın boyları dönmez. Pırpırlarınız dönük olmaz. Daha hoş durur. 3, 4, 5 olmuş. 6, 7 ve 8. 8. pırpırımı da yapıp burada krem rengi ipimi kesiyorum. Şimdi şu şekilde elimle düzelteyim. Renkli ipimi alıyorum. Buradaki yaprağıma ipimi tutturuyorum. Şu şekilde ipimi tutturdum buraya. Daha sonra şuraya böyle bir ip atıyorum. Biraz önceki ara modelinde yaptığımız gibi buraya tepeye geldim ve buraya iki tane pırpır yapacağım. Arada tek pırpır yapmıştık. Burada iki pırpır yapıyoruz. Hemen yan taraftaki pırpıra geçiyorum. Şu şekilde bir ip atıyorum. Buraya 1 ve 2 pırpır yaptım. Hemen yine yan tarafına geçiyorum. Şu şekilde boyutlarını eşit yapmaya çalışın arkadaşlar. Daha güzel gözükmesi için. Tutamadım. Yine yan tarafa geliyorum. Bu arada Sevda Sevda Tapramoz olaraktan beni Instagram'da da takip edebilirsiniz. Oradan da birçok modelimizi görebilirsiniz arkadaşlar. Modellerin bitmiş hallerini, duruşlarını orada da görebilirsiniz. Ya da kaçıncı model olduğuna bakmak istiyorsanız oradan da bilgi edinebilirsiniz. 1 ve ikinci pırpırımı da yaptım yine bu şekilde.
Bu aşağıya kadar aynı işlemi yapıyoruz. Sona kadar geleyim. Sonda tekrar bir tutturma işlemimiz olacak. Onu yine göstermek istiyorum size. Oraya gelince yeniden görüşelim. Evet arkadaşlar, bakın bu şekilde sona kadar geldim. Buradan şimdi şöyle eğdiğim zaman nereye denk geliyorsa orada aşağıya doğru motifimi tutturuyorum. Şu şekilde. Ben hemen eksiklerimi tamamlayayım. Bir tane daha yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz böyle çıtı pıtı hem de değişik farklı şık bir modeldi. Umarım beğenirsiniz ve benimle modelimizi denersiniz. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.